Selam arkadaşlar. Bu videomuzda R'da zaman serisi veri tiplerine bakacağız. İki başlık altında düzenli ve düzensiz zaman serisi veri tipleri ve bunlara ilişkin örnekler yapacağız. Zaman serilerine özgü gecikme, trend ve mevsimsel etkiler gibi tahminleri yapabilmemiz için veri setimizin yapısını açık bir şekilde tanımlamalıyız. Yani aslında R'a veri setimizin zaman serisi olduğunu tanıtmalıyız. R anlamalı zaman serisi olduğunu, bunu kastediyoruz. R'da zaman serilerine özgü çeşitli veri tipleri mevcuttur. En önemli ayrım veriler eşit aralıklara mı sahiptir? Eğer veriler düzenli aralıklarla toplanmış veriler ise bunlar eşit aralıklara sahiptirler. Bu tip veriler kısım 10.2.1'de tanıtacağımız TS değişkeni. Aslında bunun baş harfleri Time Series'in, yani İngilizce zaman serisinin baş harfleri. TS değişken tipi olarak etkin bir şekilde R'da depolanabilirler. Düzensiz zaman aralıklarında toplanmış veriler çeşitlidir. Önemli örnek olarak günlük finansal verilerdir. Bunlar hafta sonları ve bankaların tatil oldukları günlerde mevcut değildir. Anlık finansal veriler ise bunlar alış satışın gerçekleştiği an itibariyle toplanmakta olup herhangi bir alışverişin söz konusu olmadığı durumda mevcut değildir. Genelde düzenli zaman aralıkları ile toplanmış veriler ile çalışmamıza rağmen kısım 10.2.2'de kısaca bu tip verilerden de bahsedeceğiz. R'da düzenli zaman aralıkları ile toplanmış verilerle çalışmanın en uygun yolu TS objesi olarak depolamaktır. Varsayalım veri setimizin adı MyData olsun ve verilerimiz MyData objesinde depolansın ya da saklansın. Bu vektör şeklinde depolanmış bir değişken ya da matris, yani tek bir değişkenden bahsediyorsak, vektör birden fazla değişken söz konusuysa matris ya da veri çerçevesi şeklinde depolanmış birden fazla değişken olabilir. Verimizin TS versiyonu MyTS objesinde depolanabilir. Yani herhangi bir isim verebilirdik. Burada MyTS dedik. Bunu zaman serisine nasıl çeviriyoruz? MyData'ya ts komutunu uygulayaraktan. Bu komutun nokta nokta kısmında opsiyonlar verilebilir. Bu opsiyonlar verinin zaman yapısını belirler. Bunların en önemlileri start. Yani birinci gözlemin başlangıç tarihidir. Start 1'e eşit olduğunda indeks kullanarak bu indekste birden başlayarak son gözleme kadar sıralı bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde nokta nokta sonuncu gözleme büyük T dersek büyük T'ye kadar giden bir indeks verecek. Start 1948 dediğimizde verilerin 1948'de başladığı, Start 1978,2 dediğimizde bir vektör şeklinde C parantez içinde 1978 2, yani ilk gözlemin 78 yılının ikinci dönemine, bu aylıksa Şubat'a, çeyreklikse ikinci çeyreğe tekabül ediyor. Frequency ile de bunun aylık mı, çeyreklik mi, yıllık mı olduğunu ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Eğer frequency'ye 1 girersek yıllık frekansta verilir. Ve varsayılandır, yazılmaz. Frequency'ye 4 girdiğimizde 1978 2 gibi bir örneğimizde bunun 78'in ikinci dönemi, ikinci çeyreği olduğunu anlayacak. Eğer frequency'ye 12 dediğimizde de verinin aylık frekansta olduğunu ve ikinci döneminin Şubat olduğunu anlayacak. Dolayısıyla frequency ile frekansı ne yapıyoruz? Belirliyoruz. Eşit zaman aralıklarına sahip veri seti söz konusu olduğu için diğer gözlemlere atama otomatik olarak yapılacak. Yani başlangıç değer tarihinin belirlememiz yeterli. Burada düzenli zaman aralıklarıyla toplanmış bir veriyi zaman serisine çevireceğiz. Örnek olarak baryum veri setini düşünelim. Veri seti aylık frekansta Şubat 1978'den Aralık 1980'e kadar olan dönemde Çin'den ithal edilen baryum klorit verilerini içermekte. Woolrich 2016 örnek 10.5'te veri hakkında açıklama sunulmaktadır. Her zaman olduğu gibi veri stata, yani bu DTA uzantısı bunun bir stata veri seti olduğunu Veri dosyasından baryum dosyasının içine yüklenmekte R'da. Yüklenen verinin ismi, tüm veriyi çevirmiyoruz da veri setinde yer alan sadece şu değişkeni, China Import değişkenini, CNIMP değişkenini zaman serisine dönüştürüyoruz. Veri setinin tamamını dönüştürebilir miydik? Dönüştürebilirdik. Bu takdirde dolarla adres vermemize gerek yoktu. Direkt baryum yazardık. Tüm veri setini ne yapabilirdik? Dönüştürebilirdik. Zaman serisine dönüştürme işlemini yaptıktan sonra zaman yolu grafiğinin de plot komutuyla ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Gelin R'da bunları elde edelim. İlk önce veri setimizi yükleyelim. Daha sonra veri setimizi zaman serisine çevirelim. Bakın burada 31 değişken var. 31 değişkenden sadece birini biz ne yaptık? Zaman serisine çevirdik. O da şu değişken ts komutuyla. Ve bu değişkene ilişkin zaman yolu grafiğini şu şekilde elde edebiliriz. 78'den 88'e kadar veri setimizin, gözlemlerimizin grafiği. R'da diğer bir veri tipi düzensiz frekansta toplanmış veri tipi. Bu kitabın geri kalanında düzenli zaman aralıkları ile toplanmış veriler ile çalışmamıza rağmen finansta düzensiz zaman aralıkları ile toplanmış veriler önemli olduğu için burada bunlara kısaca değineceğiz. Düzensiz zaman aralıkları ile toplanmış veriler ile çalışmak için birkaç tane R paketi mevcut. Bunlardan en önemlileri XTS ve Zoo paketleri. Zoo'nun objeleri hem düzenli hem de düzensiz zaman serileri için oldukça faydalı. Veriler eşit aralıklarla olmak zorunda olmadığı için başka bir vektör ile sunulmuş zamanların olması gerekmekte. Çoğu zaman verilerle birlikte ne de geliyor? Zaman damgası da geliyor. Yani ayrı bir vektörle hangi verinin hangi döneme ait olduğunu belirtmemize gerek kalmıyor. Ama belirtmemiz gerekiyorsa ne yapmamız gerekiyor? Her bir gözleme ait zamanı belirten bir vektörümüzün de olması gerekiyor. Veriler herhangi bir zaman birimiyle ölçülmüş olabilir. Örneğin yıl şeklinde.
Yüksek frekanslı veri için standart bir birim, örneğin POSIT sistemi, güzel grafikler ve diğer çıktılar elde etmek için faydalıdır. Bu sisteme ilişkin de detaylar Zeilis ve Groenendijk 2005 ve Ryan ve Ulrich 2008'de mevcuttur. Zaman serilerine ilişkin notlarımız var. Biz bu notlarda POSIT veri setinin hakkında da konuşuyoruz. İleride onlara ilişkin de video çekmeyi düşünüyorum. Fakat yani bu POSIT veri setinde neler de var? Yüksek frekansta çalışabilmenizi sağlayan gün, ay, dakika, hangi saat dilimine ait olduğuna yönelik bilgiler de mevcut. Örnek 10.2'de indef.dta veri setini kullanmıştık. Bir önceki dersimizde 10.a dersinde. Ve bu veri setinde hatırlarsak faiz oranları ve bununla ilişkili zaman serileri mevcuttu. Takip eden örnekte tüm değişkenlerin ölçüm birimi olarak yıl kullanıldığı veride zoo objesini tanımlayacağız. Yani veri setimizi data frame'den zoo objesine ne yapacağız? Çevireceğiz. Ve bunun için veri setimizde yer alan bir değişkeni kullanacağız. Burada ve ilk önce veri setimizi yükleyelim. Veri setinde yer alan bir değişkenimiz var. Indef veri setinde year değişkeni. Year değişkenini görüntülediğimizde 48'den 2003'e kadar neler var? Zaman damgası var. Zoo objesine çevireceğimiz için zoo komutunu kullanacağız. Zoo komutunu kullanabilmek için zoo paketini kullanıma açmamız gerekiyor. Her zaman olduğu gibi library komutuyla zoo paketini kullanıma açtık. Ve veri setimizi data frame'den order by, düzenle demek. Bu opsiyon ya da seçenek. Indef'te yer alan year değişkenini kullanaraktan indef veri setini zoo objesine dönüştür. Yani zoo ve bunu da zoo data adı altında sakla ya da depola. Sonra da zoo data'da yer alan, zoo data'da neler yer alıyor? 56, 13 tane değişken var. 13 değişkenden sadece birinin grafiğini istiyoruz. O da i3 değişkeni. i3 değişkenin zaman yolu grafiğini de bu şekilde elde edebiliriz.
Finansal ve diğer verilerin elde edilmesinde pdfetch faydalı bir paket. Bu direkt bir kurumun database'inden, veri tabanından ne çekiyor? Direkt veri çekiyor. Yalnız bu ama genelde nerelerden çekiyor? Bu BLS, Bureau of Labor Statistics, İş Gücü İstatistikleri Ofisi, yani Amerika'ya ait. Bank of England. Yani her kurumda mevcut değil. Ama yani bazı kurumlarda Türkiye'ye ait verilerde ne oluyor? Olabiliyor. Buralardan bunları çekebilirsiniz. Burada örnekler var. Örneğin PDF fetch Yahoo alt çizgi Yahoo ile nereden çekiyorsunuz? Yahoo Finans'tan PDF fetch alt çizgi W WB ile Dünya Bankası'ndan veri çekebiliyorsunuz. Elde edilen XTS objeleri, yani bunlardan elde ettiğiniz veri XTS objeleri hangi döneme ait olduğu veriyle birlikte gelmekte ve veride zaman indeksi de veride mevcut. Temel olarak Zoo objesiyle aynı şekilde çalışmakta. Örneğin Yahoo Finance sayfasından veri yüklemek istediğimizi varsayalım. Yahoo Finance'in sayfası, yani finance.yahoo.com'dan yüklenecek hisse senedine ilişkin sembol bulunuyor. Sembol bulunduktan sonra o sembol kullanılaraktan hangi veri tipini çekmek istiyorsanız fields kısmına onu yazıyorsunuz. Field kısmına neler yazabilirsiniz? Açılış fiyatı, en yüksek fiyat, en düşük işlem fiyatı, kapanış fiyatı, işlem hacmi, düzeltilmiş kapanış fiyatı gibi fiyatları, bilgileri ne yapabilirsiniz? Elde edebilirsiniz. Ve veri from opsiyonuyla ya da seçeneğiyle elde edilmek istenen verinin başlangıç tarihi ne yapılabilir? Girilebilir. Bitiş tarihi de girebilirsiniz to opsiyonuyla. Ama girmediğiniz takdirde son işlem gününe kadar ki veriyi ne yapar? Size indirir ara. Burada bir örnek de görelim. Ben yine kopyaladım, yapıştırdım buradaki kodları. PDF fetch dosyasını ne yapabilirsiniz? Yüklü olsa bile bence install.package'da güncellemenizi öneririm. Ben güncelledim. O yüzden burada install.package pdf fetch ifadesi var. Kullanım açıyorum library komutuyla. Daha sonra burada 3 tane ne yapacağız? 3 tane veri çekeceğiz. Zaman serisi S&P 500 indeksini, Nasdaq indeksini ve Apple hisse senedi hisse senedine ait fiyat verilerini ne yapacağız? Çekeceğiz. Tickers adında bir vektör oluşturduk. Bu vektörde bu indekslerin neleri var? Sembolleri var ve Apple hisse senedinin sembolü var. Tickers'ı oluşturduktan sonra tickers names pdf fetch alt çizgi Yahoo'yu komutunu kullanıp kapanış, düzeltilmiş kapanış fiyatlarını ne yapıyoruz? Elde ediyoruz. Başlangıç noktası 2000'in ocağının birinci günü den to olarak belirtmediğimiz için bitiş noktasını son işlem gününe kadar ne yapacak? Verileri indirecek. Örneğin system date ile bugünün tarihi, şuradan system date ile bugünün tarihini görebiliriz. Bugünün tarihi 31 Aralık 2022. Yani indirdiği veri son işlem günü eğer 31 Aralık'ta borsalara çıksa bugüne kadar ki neyi yapacak? Gözlemlerin tamamını indirecek. Biz indirdiğimiz veri setine Yahoo adıyla sakladık. Yahoo'nun satır sayısına bakarak kaç tane gözlemimiz olduğunu ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. 5787 tane veri indirmişiz. İlk 6 gözlemi görüntüleyebiliriz. İlk 6 gözlemi yani 3 Ocak 2001'de indeks 1455'miş. S&P 500 indeksi. Nasdaq indeksi 4131 ve Apple'ın hisse senedinin kapanış, düzeltilmiş kapanış fiyatı 85 centmiş. Son 6 gözleme de tail komutuyla görüntüleyebiliriz. 30 Son gözlem 30 Aralık'a ait. Dolayısıyla bugün açıksa bile borsalar kapanmadığı için bir gün öncesi ne kadar gözlemleri indirmiş. Burada örneğin şu anki dünkü kapanış, düzeltilmiş kapanış fiyatı 129 dolar 93 sent. Diğer örneklerimizde olduğu gibi Apple hisse senedinin zaman yolu grafiğini şu şekilde ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.